Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün İshak'la üçüncü videomuzu çekiyoruz. Aslında dördüncü videoyu çekiyorsunuz diyeceksiniz ama biz İshak'la Brawl Stars çekiyoruz.
Arkadaşlar ben, ben abimin hesabındayım.
Ya onu da söyleme artık, her şeyi söyle.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya. O kadar emek veriyorum.
İshak, bu kaç, bu video kaç like alsın?
Bir like alır. İki bin like. Beş yüz ya da.
bin beş yüz mü?
Aa! Aa! Aa!
Oğlum bu karakter çok iyi ya. Ben bununla takılırım.
Oo bak bak bu aksesuar kullandı.
Bir şey olmaz ya. Aa, dost olmak istiyor lan Buz. Bize Edgar gelmiş.
Mortis'i gördüm.
Mortis. Gerçekten Mortis. Lan oğlum aksesuarı var, hiç kullanmıyor.
Aa! Aa!
Mouse. Mal ya.
Ya.
Buz valla mal.
Ya. Ya sen de öldü Edgar.
Edgar'la ben <laughs> takılıyoruz. Bana bak.
Edgar öldü.
Belki ölmez. Belki ben kazanırım.
Aynısı.
Oy, hiç kimse beni göremiyor. <laughs> Aha. Pü, pü, pü. Hayır. Ah be.
İkisi sana böyle hayırlı baba yapıyor ya.
Gel ikimiz aynı anda saldıralım.
Arkadaşlar ben bunun arkasında kalacağım.
Ben sana cam basarım.
Ya bak. Ya Edgar ya.
<gasps> Oha! Oha!
Lan. Dur bir dakika. Ben tek kalmayayım lütfen. Lütfen ya.
Edgar öldü. Uy. Bak sen tek kaldın. Duan kabul olmuş.
Lütfen ben kazanayım. Lütfen. Ya nasıl ya? Nasıl vuruyor?
Ya düzgün bir karakter seç. Görevlere bak.
Görelim.
Ya da görev yapma.
Yaptığım melodiyi seçtim.
Püh sana püh. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Usuruk.
Aa Eroni'yi biliyor musun? Melodiyi şey. Resmini yapmıştı. Dynamite gümüş üç yapmış adam. Bizi.
Bak sana cam basıyor. Canım full oldu.
Aa Piper varmış.
Lan bu görmedin mi? beş saattir maçtayız. Allah. Frank. Oğlum Frank bot. Frank'e saldırın.
Aa öldürdüm.
Lan Frank. Oh, oğlum orada gizli anlaşmalar yapıyorlar. Selam beyler.
Onu öldürürsün.
Selam kanka. Oğlum flash gibi vuruyor. Oha.
Kazandık. Dynamike çok kolay. Yener. Sen yenemezsin ya. Bak Dynamike. Dın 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 dın. Sana can basmak istiyorum. Sen istediğin kadar savaş.
Bana vur bana. Bana vur.
Hayır. Hayır. Süresi bitiyor. Senin canın çok azalınca. Hayır. Kendime kullanamadım bile. Onlar kazanırsa bir maç daha oynayacağız. Oo, kalkan bastı. Köpeğe bak.
Finek baba. Finek baba.
Öldür Frank. Şaka yaptım şaka.
Lan yeter lan.
Pü yap onlara. Pü.
No.
Ronaldo Messi.
Dur.
Ronaldo Messi. Ronaldo Messi.
Lan ne oluyor?
Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Ronaldo gol. Kaybettik.
Nasıl ya?
Bak. Osuruk. Bu ne ya? Osuruk.
Bana kullan bana.
Hayır kullanamam. Canın azalınca çok. Flash! Sana kullandım.
Teşekkür.
Kaybettik. Bak gitti. Sus. Oğlum yetmiş yedi canım var. Beni koruyun.
Asıl beni koruyun.
Benim yüz yirmi altı canım var ya. Köşede köşede dıptıs yapıyoruz biz Dynamite'la.
Ama orada ne işiniz var?
Kazanan kazanıyor be. Ya düzgün oyna ya. <laughs> Düzgün oyna ya.
E senin yüzünden ha. Ya nasıl öldürüyor? Şunlar ya.
Ya oğlum yaklaşsana Dynamite. Gidip uzaklaşıyor ama.
Ne?
Uzaklaşınca daha iyi vuruyor. Hadi öldürür müyüz? Ulti at.
Nerede biliyorum ben? Bekle. Sanki sen hareket ettiriyorsun.
<laughs> Ulti atsana. <laughs> Oy.
Aa! Okey. Oy, Allah için.
Adam ultiyi atamıyor. Pü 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 yapıyor. Ama Frank'in canı çok fazla ya. Frank'i al İshak.
Sen seç. Ben niye, ben niye seçiyorum?
Ben görev yapıyorum.
E ben de görev yapıyorum.
Ben görev yapmıyorum.
O zaman
Hangi görevler var?
ya ama ya Gizem'den arkadaş, arkadaşlar az önce Gizem'den Poco'nun Poco'nun aksesuarı çıktı. Logo.
Soygunu seç.
Ne? Çok mu?
Evet. Soygunu seç. Soygun var mı? Varmış. Kankam soygunu oynayalım. <laughs> Soygunda bu karakter süper süper. Beni izleyin. Ömer'in cevizi var elimde zaten. Bak Ömer'in cevizi. İkide bir yere düşürdü.
Başka bir şey seç.
Ve bu var.
T C Oldu.
Ama biz konuşurken arkadaşları unutuyoruz.
Evet.
Ar
Sonra arkadaşlar bize bizi dövüyor.
ya ne dövmesi? Bize
Bizi pırt yapıyor.
Lan ne?
Aa, yeter.
Ben çok kolay kazanacağız bence.
Vallahi merak etme ya.
Kanka bu karakter çok iyi ya. Soygunda özellikle.
Aha.
Bak düdüt yapacağım ben.
Hiçbir şey olmuyor ha.
Düdüt yapayım mı?
Ya.
Tamam yapıyorum. Bekle. Düdüt! Lan ben kazanırdım sizi.
Yüzde sıfır, yüzde sıfır.
Yüzde yüze sıfır.
Ki sadece sen bir, sen de Burak bir kişi öldürmüşsünüz. Onlar kimse öldürmemiş. Ben de kimseyi öldürmemişim.
Oğlum tek ikimiz bir.
Aşırı saçma.
Oğlum ya. Oo! Hangi karakteri seçeceksin biliyor musun?
Ben seçtim.
Tamam hazır.
Hep tekrar oynayalım.
Arkadaşlar şuraya geç ya.
İki kere tekrar oynayalım.
Tamam arkadaşlar şu tarafa geçsin. Hop geçtiniz. Aha Dynamike gelmiş.
Dynamite zor.
Dynamike zort.
Zor.
Dynamike pırt oldu pırt. Osuruk.
Bunlar gerçek adammış.
Oğlum bot mu sandın lan bunlar?
Evet.
<laughs> Lan o, oyunda bot mu oynar? Sadece dostluk maçında.
Evet var. Ya nasıl ya?
Oğlum kaybediyoruz. Hadi attım. Kazanabiliriz. Düdüt yaparsam kazanabiliriz. Sadece benim düdüt yapmam lazım. Düdüt yapabilirim şu an. Ve düdüt!
Yardım!
Aa öldüm ya.
Oh, hadi fake, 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 fake. Arkadaşlar fake diye bağırın.
Bekle. Bak ben ne yapacağım. Düdüt yapacağım ben. Düdüt!
Hayır, hayır yardım et. Yardım et.
Kim?
Lan bana yardım et bize.
Aa! Düdüt! Hü seni. Hü.
Lan bizim kasaya vuruyorlar. Aa sen öldürürsün.
Yani ben iki saattir vuruyorum. Yıldız oyuncu benim.
Tekrar.
Tek bir kişi öldürmüşüm.
Tekrar. Tekrar.
Oğlum bekle.
Çıktın mı?
Osur.
Evet.
Ya!
<laughs> Ya
Ben de ben de sarılamam.
arkadaşlar gidelim.
Draco!
Oo, efsanevi karakter.
O sırada Çakın bize bakış.
<laughs> Sana bakıyorum. <laughs> Ben de.
Biz niye arkadaşlar unuttuk?
Fua. Attım onu.
Aferin, aferin, aferin. Lan kaç seviye lan bu? Benim, benim Draco on seviye, on, on.
Adamlar mouse. Hua.
Hoppa, hoppa.
On olsa ne olur? On bir olması lazım. On çöp. Oha lan. Oha. Kaybettik. Oğlum on dakika olmuş videoyu çekeli. Lan dur lan. Draco'ya bak ya.
Ya hayır!
Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs.
Yardım edin, yardım edin.
Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Ben öldürecektim. Sen ne yaptın ya? Bak geri geldim. Puh. İzle beni.
Nita öldürdü. Kasayı Nita kırdı arkadaşlar.
Bak yine yıldız <laughs> oyuncu.
Ya yeter ne ya? Yeter, bıktım ha.
Ne?
Bıktım, hep benden geliyor.
Süper Ender geldi. Neden?
Ne geldi?
Süper Ender.
Efsane karakter mi çıktı?
Süper Ender. O bin altınımızı beleş aldık.
Süper Adam!
Beleş aldık süp şeyi. Beleş beleş. Oh beleş.
Beleş, beleş, beleş.
Ben şöyle bir şey istiyorum ya. Şöyle bir şey.
Ya hayır ya.
Ne?
Soygunda çok melodi iyi. Ya Yusuf.
Tamam tamam tamam. Hem hangi karakteri seçsem acaba? Şu olur mu? Hazır de. Hazır de, tamam mı?
Hayır. Arkadaşlar bakın. Sen sesinden belli olacak.
Ay.
Arkadaşlar Yusuf Seyit'i ben sevmiyorum.
Şarjım yedi.
Yusuf orada ev, Eymen senin ağzına yapar.
Ne yapar?
Ee, bir tane basın, bir tane basın, bir tane basın kurulu.
Hey ben senin be.
Baba, dur baba.
Kazandık ya.
Yok. Nerede biliyor, nerede biliyor, nerede biliyor, nerede biliyor?
Evet çark. Çünkü her zaman kazanıyoruz, kazanıyoruz, kazanıyoruz.
Hayır. Gol.
Oynayalım.
Oğlum canıma bak. Canıma bak. Vallahi canım çok az. Ben altıma yaptım. Git lan buradan Dynamike. Dynamike. Lan beni geri gelerek öldürdü. Ben gidiyorum beyler. Ben geri geliyorum beyler yaptı.
Beni arabana bindir kız.
Bay bay. Ben çok hızlı gidiyorum ya. Ben soygun tarafına çok hızlı gidiyorum. Bekle oğlum. Bekle sana şekil yapacağım. Bak izle beni. Hoppa.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Buna like atmayın.
Neden?
Like atmayın. Bu hiçbir şeyi beğenmiyor. Lan Melodi'yi de on beş kademe yaptım. Bu ne bir şey? Bu ne biçim bir şey?
Ben de on beş kademeyim.
Ne ne ne?
Gel şöyle bir şey oynayalım. Hadi.
Ne?
Seç. Aşamalı.
Hayır abi kızıyor.
Neden? O zaman bu.
O, abim onu oynadı.
O zaman bu.
Tamam oldu. Ya dokuz seçme ya. Neyse ben bunu seçeyim.
O Chester dörtlü vuruyor.
Yok.
Evet dörtlü vuruyor artık.
Besli vuruyor. Abim de besli vuruyor.
Hayır. Ha sen bir tane şey aldın. Sen bir tane şeyden aldın.
Yok. Yok. Abim de dörtlü vuruyor.
Lan. Sen de dörtlü vuruyor işte. Vur dörtlü. İki, üç ve dört.
Oh, oh, iki, iki saniyede.
Çok iyi öldürmedik mi? Bak şimdi şeyin ultisi var. O yüzden kazanabiliriz. Benim ultim varsa kazanırız.
Bak.
Bak beni öldür öldürdüler ama sayılmadı, sıfır. Benim ultim vardı. İki kişi yok edildi.
Neyse ne?
<gasps> İki kişi yok ettiler.
İki.
Hayır. Bak hala onları iki. Çünkü ben ulti bastım. <laughs> Elime düştün. <laughs>
Aa.
Ölme sakın, tamam mı? Ha, kapı çalıyor mu?
Tamam.
El Tigre. Koş koş. Bak sana sana cam basacağım.
Bir daha kapıyı kapatma, ben açmam.
Sana cam basacağım.
Abla bir daha ben kapıyı açmam.
Lan düzgün yürü ya.
Aa! Gel buraya.
Neyse.
Bir, bir daha kapıyı kapatma.
Niye?
Bir açmam.
Yes be.
Ben öldürdüm.
Açmaz mı? Ama benim kardeşimse.
Ya bir de.
Yusuf'a abone olmayın.
Hı.
Abone olun arkadaşlar.
Lan.
Abone olun. Abone olun.
Arkadaşlar
Abone olun. Abone olun.
Abone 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 like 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 like.
abone olun. Hiç arkadaşlar bakın re- reklam girmiyor. Abone olun.
Arkadaşlar siz abone olup zil tuşunu açmanızı çok isterim. Lütfen zil tuşunu açın. Bunları yaparsanız size beş tane Brawl Pass hediye ediyorum buradan. beş tane Brawl Pass hediye ediyorum. O yüzden like atıp abone olup zil tuşunu açanlara beş tane Brawl Pass hediye ediyorum.
Yorumlara yazsınlar mı?
beş kişiye.
Yorumlara yazsınlar mı? Kaç kişiye verecek?
Bak yorumlara yazın. Tamam mı?
Kaç kişiye vereceksin?
beş kişiye vereceğim Brawl Pass'i.
Ve bence üç olsun ya. beş çok yapmazlar.
Hayır. Bizim takipçilerimiz beş istiyor.
Tamam. İshak senin diyeceğin bir şey var mı kameraya? Abone olun falan demeyeceğim mi?
Arkadaşlar abone olanlar, like atanlar, zil tuşunu açanlara Brawl Pass'i hediye ediyorum.
Kameraya bak. Kameraya bak.
Bakın bak İshak hepsini yap.
Benim kamerama bak. Benim
İshak, bak İshak hepsini yaptı. Ona Brawl Pass hediye ettim.
kamera. Kameraya bak Yusuf. Benim kamerama bakarak bak.
Ha ha.
İshak senin diyeceğin bir şey yok mu?
Yok.
İshak bulamadı hiçbir şey.
Sıra senin.
Var var. Abone olup like atın.
Ama yani kameraya bakmalısın.
Lan sanki senin var da.
İshak.
Aa Leon.
Sanki senin gerçek hesabın var.
Reklam çek.
Aynen aynen. Hesabın gerçek.
O da kamera.
Aynen aynen. Kazandık. Aynen aynen. Aynen aynen. Oğlum altı kişi öldürdüler. yedi kişi. Biz daha dört. Al. Al. Öldürdüm. Bak daha kaç kişi öldüreceğim ya. Edgar adam sen bana saldır lan. Hadi. Selamun aleyküm. Pü pü. <gasps> Dokuzlar.
Bebek canıyla.
Ya.
Ya.
Neden? Neden? Neden?
Ah, gel vs, gel vs.
Miko'yu seç. Tamam lan.
Dur. Hayır, hayır.
Benim benimkinden tamam mı?
Hayır. Şey, ıı,
İshak sana parkur yaptım.
ödül avı oynayacağız.
İshak ölecek diye bir parkur yaptım sana.
Ödül avı. İlk benimkini oynarsa.
Tamam. Sonra parkur yaparız. Ama videoda değil ya. Video yap. Gel. Video sonu yapalım. Gel. İstek gönder, video sonu yapalım. Arkadaşlar görüşürüz. Bizim tiplerimizi <laughs> görüyorsunuz. Arkadaşlar bay bay. Lütfen like atıp abone olun.
Like atıp abone olun. Zil tuşuna kaynar böyle.
Oğlum adamlar seni mi gör? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.